Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Eylül ayına girdik ve artık Naruto'yu geride bıraktık. Ve arkadaşlar Naruto'dan sonra gelecek olan yine birbirinden farklı ve oldukça güzel etkinliklerimiz olacak. Zaten bugün 1 Eylül arkadaşlar, boya pesimiz geldi, ücretsiz gardiyanımız geldi ve söylediğim etkinlik hepsi de sırasıyla geliyor ve bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı ve oldukça güzel etkinliklerle karşınızdayım. Peki bu etkinlikler ne diye soracak olursanız eğer, siyah ve beyaz kazak tekrardan dönüyor arkadaşlar. Eskilerden otelimiz yine bir evrensel çarka gelecek. Galaktik Tavşan'ın gardiyanı ve onunla beraber gelecek olan eşyalar ve şans çarkı arkadaşlar. Şans çarkı da oyun içerisine gelecek ve bugünkü video içerisinde hepsini sizlere göstereceğim ama onun öncesinde bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etkinliğimiz olarak siyah ve beyaz kazağın geleceği etkinliği göstereceğim ki bu tarz bir etkinliğe gelmeyecek. Onu öncelikle söyleyeyim. Çok daha kazık ve daha tuzlu bir etkinliğe gelecek. Şimdi siz isterseniz ilk etkinliğimize geçelim. Evet, ilk olarak Eylül ayına gelecek olan ilk etkinliğimiz kazak arkadaşlar. Siyah ve beyaz kazak, aynı şekilde özelleştirilmiş olan da siyah kazak da gelecek. Tabi bize böyle bir evrensel çark etkinliğine kesinlikle gelmeyecek ama buna benzer daha farklı etkinlikler gelecek ki bunun içinde özel jetonlar oluşacak ve yine ödül havuzundan bir tane eşya çıkarmak istiyorsanız eğer en az 200 çevirme yapmanız gerekecek. Zaten arkadaşlar bende hem siyah hem de beyaz kazak var. Zaten diğeri de benim pek de işime yaramıyor açıkçası ama merak eden arkadaşlarımız varsa eğer bu tarzda bir çark etkinliği içerisinde 3 tane kazağımız da olacak. Ve yine arkadaşlar takas kısmında bu kazaklar olmasa da yine birbirinden farklı eşyalarımız olacak. Şu an için eşyaları göstermiyorum çünkü şu an için takas kısmında nasıl eşyalar geleceği belli değil ama kazak etkinliğimiz tekrardan dönüyor ve bunu da sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Hatta almayanlarınız varsa eğer kesinlikle bu etkinliği bekleyerekten alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz bu şekildeydi ve şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Zaten biliyorsunuz şu an onun içerisinde ön sipariş olarak Kaplan ve Panda kostümünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Panda içinde özel bir AVM ve eskilerden de otelimiz gelecek. Bu da ise arkadaşlar bir evrensel çark etkinliği olarak gelecek. İçerisinde bir adet AVM, AN94, 7+3 AVM gibi birbirinden farklı silahlarımız olacak ve Panda özelde bu tarz bir silahımız var arkadaşlar. Yine parçalar biriktirerekten bunu ödül havuzundan da takas yapabilirsiniz. Yani illaki ödül havuzuna çıkarma şartı yok evrensel çarklarda biliyorsunuz. Yine onun haricinde ise 7+3 AVM, 2+5 AN94 gibi silahlarımız var. Ve yine arkadaşlar AVM'yi aldığınız takdirde ise özel bir dürbün efekti olacak. Dürbünü açtığınızda panda yuvası olarak görünen bir dürbünümüz var.
Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan otelimiz ve içerisindeki silahlar da bu şekildeydi. Yani yine bunun haricinde ise yani yenileceği zaman yine birbirinden farklı otele silahları gelecek. Zaten arkadaşlar bu etkinliğimiz gelirse bir aylık etkinlik olarak gelecek. Artık her bir ayda bir Evo kasası gibi eskilerden otelimizde gelecek. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Galaktik Tavşan gelecek demiştik. Hatta şu Diwali etkinliği bittikten sonra gelecek. Ortalama Eylül ayının 15'inde falan gelecek. Ve bununla beraber de neler geleceğini merak ediyorsanız eğer yine bugünkü video içerisinde de sizlere neler geleceğini enine boyuna detaylı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar Galaktik Tavşanımızla beraber ilk olarak bize 4 tane tavşan kostümü birden geliyor. Ve bunlardan 2 tanesi bende mevcut orijinal tavşana beraber siyah tavşan ki tavşanları o kadar fazla kullanmıyorum açıkçası. Ve yine bunun haricinde ise arkadaşlar yeni olan 2 tane tavşanımızla beraber bu tavşanımız ve yine oyunun eski orijinal olan mavi tavşanı olacak. Yine bunların haricinde ise arkadaşlar yine içerisinde galaktik tavşanla ilgili olan araçlarımız, sırt çantamız, loot sandığımız gibi birbirinden farklı eşyalarımız da olacak. Ve yine buradaki bazı eşyalar da bize ücretsiz verilecek. Ve şu an için hangi eşyalar ücretsiz verilecek belli değil ama bunu da artık ilerleyen süreçlerde öğreniriz diyelim. Ama gel gelelim ki arkadaşlar Galaktik Tavşan yani Galaktik Tavşan'ın Guardian deseninin nasıl bir etkinliğe geleceği belli. Zaten bunu daha önceki videolarımda göstermiştim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa eğer bu video içerisinde de tekrardan göstereceğim ve mantığını da elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. İlk olarak arkadaşlar bu tarzda bir Guardian etkinliği gelecek. İçerisinde toplam 4 adet ödülümüz olacak. 5'li çevirmesi 135 elmastan başlayacak. Lucky 50 olduğunda direkt ödül havuzundan bir eşya sizlere verecek ki ödül havuzundaki 3 eşya da size mevcutsa eğer garanti şekilde direkt Galaktik Tavşan Guardian'ı alabilirsiniz. Eğer ki bu şekilde bir Guardian ikili olarak gelecek olursa eğer arkadaşlar buradaki tüm Guardianlar bende mevcut. Yani Galaktik Tavşan Guardian'ı da tek seferde sizlerle beraber rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Dediğim gibi 50 çevirmede bir Guardian verecek ve her bir çevirmesi 135 elmastan başlayacak. Hani almaya değer mi değmez mi bilmiyorum ama ben de 3 Guardian'a mevcut olduğu için kesinlikle bu Guardian'ı da alırım. Evet, şimdi videonun en başında bahsetmiş olduğumuz etkinliğe geçecek olursak eğer ki benim de en çok beklediğim etkinliklerden bir tanesi şans çarkı. Uygun fiyata birçok eşya alabildiğiniz arkadaşlar şans çarkı olacak ve içerisinde 2 tane de kızlı ve erkekli kostümümüz olacak. Tabi bunun haricinde birbirinden farklı kostümler yine olacak ama yine içerisinde bu tarzda sade ve benim de gayet hoşuma giden bir erkek kıyafeti var.
Yani arkadaşlar saçıyla üstüyle sade ama oldukça güzel olan bir kıyafet ki zaten beni bilenler bilir. Ben oyun içerisinde her zaman sade kostümleri sevmişimdir. Aynı şekilde ise bir de bunun kızı versiyonu olacak. Yine kızı versiyonu da bu şekilde. Bence eteği, saçı falan gayet güzel. Üstü de yine birçok kıyafetle farklı kombinlerde yapılabilir. Yine arkadaşlar bunun haricinde ise içerisinde evrensel çark kutumuz olacak. Yine onun haricinde yükseltme parçalarımız, evrensel çark fişlerimiz, ayakkabımız, yükseltme kutumuz gibi gibi birçok farklı eşyalar olacak. Yine içerisinde ekstra olarak silah kutuları, ifadeler de olacak ama şu an bakacak olursak eğer yine içerisinde kırık kalp ifadesi veya bununla beraber birbirinden farklı ifadelerimiz de olacak. Evet arkadaşlar, onun haricinde böyle bir motor ifademiz daha olacak içerisinde. Bence gayet de güzel yani bu şans çarkları genellikle az miktarda elmas yükleyen oyuncular için kesinlikle kaçırılmaz fırsat olacağını söyleyebilirim. Zaten bir etkinlik geldiği zaman ifadesiyle, tırfan deseniyle birçok eşya için sizlerle beraber harcama yapıp bu mağazayı da elimizden geldiğince temizlemeye çalışırız. Evet arkadaşlar, mistik mağazamız yani şans çarkımız bu şekilde olacak. Hani içerisindeki ödüllerin 3'ü 5'i değişebilir ama 3 aşağı 5 yukarı bu tarz bir etkinlik içerisinde geleceğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yine bakacak olursak eğer içerisinde isim değiştirme kartı, uçan motor veya yine bu tarzda bir kıyafetimiz olacak. Yani arkadaşlar bu etkinliği en az ben de sizler gibi dört gözle bekliyorum. Dediğim gibi içerisinde toplamında 5 adet boydan set olarak kostümümüz olacak. Parça parça kıyafetlerimiz olacak ve bunların hepsini yine sizlerle beraber toplarız diyelim. Evet arkadaşlar, burada göstermiş olduğum son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan şans çarkı mı? Galaktik Tavşan Gardiyan deseni mi? Eskilerden otelimiz olan AVM ve AN94 mü? Yoksa siyah ve beyaz kazak mı? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.